Merhabalar, hoş geldiniz. Lezzetli Tarifler YouTube kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün yine sizler için muhteşem, harika bir tarif hazırladım. Tarifimiz e, fırında soslu tavuk kanat arkadaşlar. Fakat inanın arkadaşlar, mangal lezzetini asla aratmıyor. Yapmış olduğunuz zaman zaten bana hak vereceksiniz. E, denediğiniz zaman da bu lezzetten vazgeçmeyeceksiniz arkadaşlar. Önümüz e, Ramazan, Ramazan sofralarına da yakışacak bir tarif arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizin yapım aşamasına hep birlikte başlayalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerimi de hazırladım. Yine açıklamalar kısmına da not edeceğim. Ee, arkadaşlar e, sırasıyla e, bütün malzemelerimizi sosu yapacağım kabıma alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. üç yemek kaşığı yoğurt ilave ettim arkadaşlar. bir yemek kaşığı salça, domates salçası ilave ettim arkadaşlar. Ee, hemen hemen yarım e, su bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. iki yemek kaşığı arkadaşlar e, soya sosu ilave ettim. üç diş sarımsak, yarım limon suyu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kırmızı toz biber. Ben tatlı ilave ettim. Sizler acısını da ilave edebilirsiniz. Tuzu e, damak tadıma göre ilave ettim arkadaşlar. E, daha sonra arkadaşlar bir e, tatlı kaşığı bal ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kekik ilave ettim. Arkadaşlar karabiber ilave ettim. Bir çay kaşığı kadar. Sizler istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Ve ben e, acı pul biberini az kullandım. E, arkadaşlar sizler daha fazla da ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, iyice sosumuz özleşene kadar bir kaşık yardımıyla karıştıralım ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi e, yıkayıp süzdürdüğümüz tavuk kanatlarımızı da içerisine alıp yine kaşık yardımı ile her tarafına sosun geleceği şekilde karıştıralım, soslayalım, sosa bulayalım arkadaşlar. Sizler isterseniz elinizle de yapabilirsiniz bu işlemi. Eldivenle takıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben gerek görmedim, kaşıkla yaptım.
Ve daha sonra arkadaşlar e, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime dizdim. Görmüş olduğunuz gibi ve arkadaşlar geriye kalan e, dizdikten sonra geriye kalan sosu da e, bütün tavukların üzerine pay ettim. E, sosunuzu atmayın. Yine tavukların üzerinde kullanın arkadaşlar. Gerçekten o sos e, bambaşka lezzet veriyor tavuklara. Evet arkadaşlar, bu tarifimde domatesleri ben domateslerim ufaktı diye ikiye bölüp kullandım. Sizler domatesleriniz büyük iri olursa dörde de bölüp böyle dizebilirsiniz. İstediğiniz domatesi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çeri domates de kullanabilirsiniz. O da yakışır bu tarife. Evet arkadaşlar ve e, şimdi acı kırmızı biberleri ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi dizdim. Daha sonra ben Charleston biber vardı. Onları kullandım. Sizler istediğiniz e, yeşil biber çeşitlerini de kullanabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, bakın yemek e, yapım aşamamız bitti. Dediğim gibi çok pratik e, ve bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Ee, daha önceden e, arkadaşlar iki yüz dereceye ayarlamış olduğum ve alt üst e, ısıya ayarladığım e, fırına, sıcak fırına pişmesi için alacağım ve bu arada her zaman olduğu gibi fırın e, yağlı kağıdını arkadaşlar e, bir güzel ıslattım. Yemeğimin üzerine, e, yemeğimin üst kısmı pişene kadar çok yanmasın diye aldım. yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdikten sonra yağlı kağıdı aldım ve on on beş dakika daha arkadaşlar e, pişirdim ve gerçekten bakın yemeğim harika oldu. E, bu pişme aşaması da süresi daha doğrusu e, herkesin fırın sıcaklığına göre değişebilir arkadaşlar. E, fakat e, pişirirken biraz daha e, dikkatli olalım. Ara ara bakalım arkadaşlar yanmaması için. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir tarifimin, yine çok güzel bir videomun sonuna gelmek üzereyim. Ee, ve buraya kadar benimle birlikte tarifimi izleyen, videomu izleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Arkadaşlar bu video ile bu tarifim ile ilk kez e, kanalımla karşılaşan e, arkadaşlara sesleniyorum. E, videom bittikten sonra kanalıma abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız ayrıca kendi sosyal medyalarınıza paylaşıp eşinize, dostunuza da önerirseniz böylece kanalıma e, destekte bulunmuş olacaksınız. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın arkadaşlar.